NEXT KARİYER.
Merhaba. YKS tercih süreci sadece puanlara değil, hayallere ve doğru yönlendirmelere de dayanır. Bugün ülkemizin saygın akademisyenlerinden Doçent Doktor Abdülkerim OLĞUN ile birlikteyiz. Tıp fakültesi tercih etmeyi düşünen adaylar için bu röportaj, mesleğin hem görünen yüzüne hem de perde arkasına ışık tutacak. Tıbbın sunduğu olanakları, zorlukları ve geleceğini tüm gerçekliğiyle konuşacağız. Tercih listesine tıp yazmadan önce bu sohbeti mutlaka izleyin.
Doçent Doktor Abdülkerim OLĞUN.
1981 yılında Erzurum'da doğdu. 2006 yılında Atatürk Üniversitesi Tıp Fakültesinden mezun olduktan sonra çeşitli hastanelerde hekim olarak görev yaptı. 2015 yılında plastik rekonstrüktif ve estetik cerrahi uzmanı unvanını aldı. İstanbul ve Ankara gibi büyük şehirlerde bu alanda hizmet verdikten sonra uzun yıllar Atatürk Üniversitesi Tıp Fakültesi Plastik Rekonstrüktif ve Estetik Cerrahi Anabilim Dalı Başkanlığı görevini yürüttü. Şubat 2023'te doçentlik unvanını alan OLĞUN, aynı yıl Avrupa Plastik Rekonstrüktif ve Estetik Cerrahi Yeterlilik Kurulu'nun Avusturya Viyana'daki yazılı ve sözlü sınavlarında başarılı olarak Fellow of European Board of Plastic Reconstructive and Aesthetic Surgery unvanını almaya hak kazandı. Doğumsal anomaliler, mikrocerrahi, rekonstrüktif ve estetik cerrahi alanlarında sayısız başarılı ameliyat gerçekleştiren hocamız, şu anda Erzurum Özel Buhara Hastanesi'nde görev yapmaktadır. Sayın hocam, Tıp Fakültesi uzun yıllardır en yüksek puanlı öğrenci alan bölümlerden biri. Sizce bu ilginin ardında sadece mesleğin prestiji mi var yoksa başka dinamikler de rol oynuyor mu?
Tıp fakültelerine olan ilginin yalnızca mesleğin prestijinden kaynaklandığını söylemek yetersiz olur. Elbette hekimlik toplumda tarihsel olarak yüksek bir itibara sahip oldu. Yıllar yılı hep bu böyle oldu ve bundan sonra da muhtemelen böyle devam edecek. Ancak bu tercihin ardında çok katmanlı dinamikler de var. Öncelikle sağlık alanı insan yaşamına doğrudan dokunduğu için birçok gencin içinde var olan yardım etme arzusu ve anlam arayışına güçlü bir karşılık veriyor. Ayrıca tıp, bilimsel merakla insani duyarlılığı birleştiren nadir alanlardan biri. Bu da hem zihin hem kalp çalıştırmak isteyen gençler için çekici olmakta. Son olarak toplumsal güvence, iş bulma imkanı ve kamusal kariyer seçenekleri de tercihleri doğal olarak etkiliyor tabii. Ancak şunu da bilsin gençler. Tıp yalnızca dışarıdan görünen parlak yüzeyden ibaret değil. Onun derinliklerinde, tıp mesleğinin mutfağında çok büyük bir sabır, özveri, uykusuz geceler, efendim uzun soluklu bir motivasyona ihtiyaç duyan bir gönül de olması gerek.
Sayın Hocam, günümüzde birçok öğrenci tıp fakültesine başarılı olduğu için yöneliyor. Ancak başarılı olmakla bu mesleği sevmek her zaman örtüşmüyor. Sizce bir adayın tıp uygunluğunu belirleyen temel motivasyonlar neler olmalı?
Kesinlikle çok önemli bir noktaya temas ettiniz. Günümüzde birçok öğrenci sınavda yüksek başarı gösterdiği için doğal bir rota olarak tıp fakültesine yöneliyor. Ancak yüksek puan tıbbın gerektirdiği içsel motivasyonun garantisi olmamaktadır. Şöyle söyleyeyim, çok çok yüksek puanlarla beraber tıp fakültesine başladığımız birçok arkadaşımız mesleği bıraktı, okulu bırakıp başka bir bölüme geçiş yaptığını çokça müşahede ettik biz. Tıpa uygunluk öncelikle insanla uğraşmayı gerçekten istemekle başlıyor. Empati kurabilme, sabır gösterme, kriz anlarında soğukkanlı kalabilme gibi kişilik özellikleri bu meslekte çok belirleyici. Ayrıca sürekli öğrenmeyi sevmek, bilimsel meraka sahip olmak ve kendi konfor alanını zaman zaman geri planda bırakabilmek gerekir. Tıp ezberle değil, anlamla, teknikle değil, vicdanla yapılan bir meslek. Bu yüzden adayların başarabildiğim için mi, gerçekten istediğim için mi buradayım sorusunu kendilerine çok samimiyetle sormaları gerekiyor.
Sayın Hocam, tıp eğitimi birçok açıdan zorlayıcı ve uzun soluklu bir süreç. Geriye dönüp baktığınızda öğrencilikten asistanlığa, oradan akademisyenliğe uzanan yolculukta en kritik eşikler nelerdi?
Tıp eğitimi gerçekten de sadece akademik değil, duygusal ve fiziksel dayanıklılık da gerektiren uzun bir yolculuk. Geriye dönüp baktığımda bu süreçte birkaç kırılma noktası vardı. İlk büyük eşik preklinikten klinik staja geçişti. Derslikten çıkıp hastayla ilk temas anı, teorinin pratiğe dönüşme anıydı ve bu hem heyecan vericiydi hem de sorumluluk yükleyen bir dönemdi. İkinci kritik eşik asistanlık süreciydi. Artık gerçek anlamda hasta yönetimi, gece nöbetleri ve çok yönlü karar alma süreçlerinin merkezindeydi. Hatalar yapma korkusu, zaman baskısı ve öğrenme isteği, bütün bunların hepsi birbirine karışıyor o dönemde. Akademisyenlik yolculuğunda ise klinik becerilerin yanı sıra bilimsel üretim sorumluluğu ve öğrencilerle kurulan rehberlik ilişkisi devreye giriyor. Bu öğrencilerin bir bölümü hem tıp fakültesi öğrencileri, stajyer öğrenciler, preklinikteki öğrenciler, hem de tıpta uzmanlık eğitimi alan öğrencilere de hocalık yapıyorum. Her eşik kişisel olarak beni olgunlaştırdı diyebilirim. Sabır, denge ve adanmışlık gerektiren duraklardı bunların her biri. Bir başkası için uykusuz kalma. Bunu bütün tıp öğrenci adaylarının içinde hissetmesini özellikle istiyorum. Ve şunu söyleyebilirim. Tıp bir diploma değil, bir ömürlük gelişim yolculuğudur.
Sayın Hocam, tıp fakültesi mezunu bir hekim için uzmanlık, mecburi hizmet, çalışma şartları ve iş doyumu gibi faktörler düşünüldüğünde günümüzde hekimliğin cazibesi sizce artıyor mu yoksa azalıyor mu?
Bu çok yönlü bir sorudur ve yanıtı parçalı analiz gerektirir. Tıbbın cazibesini değerlendirirken dört temel boyutu göz önünde bulundurmak gerekiyor. Bunlardan birincisi uzmanlık eğitimi.
Burada rekabet düzeyi yüksek. Tıpta uzmanlık yerleştirilmesi, puan grafik sisteminin zorlayıcı yapısı nedeniyle her geçen gün daha da rekabetçi hale geliyor. Dal seçimi konusunda belirsizlik, adaylar bazı branşlara yönelirken branşlar arası abartılı ilgi boşluklara neden olabiliyor. Pozitif yön, seçkinlik hissi, uzun yıllar süren eğitimin ödüllendirici tarafı olmakta. Bu işin pozitif yönü. Bu mesleki cazibeyi güçlendiren önemli bir faktör. Efendim, ikinci boyutu mecburi hizmet, kamu hizmeti yükümlülüğü özellikle kırsal sağlık merkezlerine gönderilenler için motivasyonu düşüren bir faktör olabilir. Özellikle altyapı zayıf bölgelerde çalışmak hem profesyonel hem de kişisel zorluklar barındırmaktadır. Ancak bir başka açıdan bakıldığında ilk gerçek pratik deneyim olarak nitelendirilebilecek bu süreç hekimlerin olgunlaşmasına yardımcı oluyor ve topluma hizmet bilinci oluşturuyor. Olayın üçüncü boyutu çalışma şartları, uzun nöbetler, bürokratik yük, sağlık hizmetlerinin niceliksel değil, niteliksel kaliteyle ölçeklendirilmesi. Tabii bunlar tükenmişlik riskini artırabiliyor. Fakat akademik hayatta veya özel sektörde çalışan hekimler, esnek çalışma saatleri ve sürekli gelişim imkanları sayesinde tatmin edici bir mesleki tatmin hissini kısmen de olsa yakalayabiliyorlar. Efendim, dördüncü boyutu da iş doyumu ve motivasyon kısmı. Özellikli durumlar, hastayı kurtarmak ya da akademik başarılar derin bir tatmin sağlıyor tabii ki. Hekimler çoğu zaman mesleklerinin hayat kurtarmak boyutu nedeniyle yüksek derecede anlam ve değer buluyor. Öte yandan düşük ücret algısı, performans kaygıları, güvensizlik gibi sosyal sorunlar iş doygunluğunu ve mesleki itibarı olumsuz etkileyebiliyor. Genel bir değerlendirme yapacak olursak, son yıllarda hekimliğin cazibesi yer yer kırılganlaşıyor diyebiliyoruz zaman zaman. Uzmanlık eğitiminin zorluğu, mecburi hizmet yükü ve çalışma şartlarının baskısı nedeniyle özellikle yuva kurma ya da yaşam dengesi isteyen genç hekimlerde meslek isteklerinde düşüş gözlemlenebiliyor. Ancak bu durum mesleğin özünden kaynaklanan anlamlılık ve prestij değerini tamamen sarsmış değil. Akademik kariyer, ulusal ve uluslararası çalışmalara erişim, hasta bağlamda yaşanan başarı hikayeleri, hekimliğin cazibesini hala zirvede tutan unsurlardan sayılabilir.
Sayın hocam, tıp fakültesi okumak yalnızca yüksek bir puanla kapı aralamak değil. Sizce bu mesleği seçmeyi düşünen bir aday kendisinde hangi kişilik özelliklerini ve yaşam beklentilerini sorgulamalı?
Çok doğru bir tespit. Tıp fakültesine girmek yüksek bir puanla mümkün olabilir ancak o kapının ardında sizi karşılayan şey sadece bilgi değil, karakter. Bu mesleği düşünen bir aday öncelikle kendine şu soruları sormalı. İnsan acısıyla yüzleşmeye hazır mıyım? Sabırlı mıyım? Zor şartlar altında dahi soğukkanlı kalabilir miyim? Tıpta başarı sadece zeka ile değil, Vicdan, azim ve aynı zamanda özveriyle mümkün. Aynı zamanda öğrenmenin hayat boyu süreceğini, konfor alanlarının çoğu zaman dışına çıkılacağını bilmek gerekiyor. Eğer bir aday anlamlı bir hayat, başkalarının yaşamına dokunma arzusu ve insana duyulan derin saygıyla hareket ediyorsa, işte o zaman bu mesleğin ruhunu gerçekten taşıyor demektir.
Sayın hocam, sizce tıpta önümüzdeki 10 yılda en büyük dönüşüm hangi alanda yaşanacak? Yapay zeka, uzaktan sağlık hizmetleri ya da genetik çalışmalar gibi gelişmelerin hekimlik pratiğini nasıl değiştireceğini düşünüyorsunuz?
Önümüzdeki 10 yıl tıpta belki de son 100 yılın en büyük dönüşümlerine sahne olacak. Bunu hissedebiliyorum. Bunu hatta görüyoruz. Şöyle söyleyeyim, 2000 yılında tıp fakültesine başladım. O günden bugüne çok şey değişti. 25 yıl aslında uzun bir zaman. Ama daha da değişecek. Ve değişim hızı, değişim ivmesi çok daha yüksek olacak. Bu dönüşümün merkezinde 3 alan öne çıkıyor. Tabii ki yapay zeka en başta. Genetik tıp ve uzaktan sağlık hizmetleri. Dolayısıyla doktorlukta da bazı kavramların, bazı davranış biçimlerinin ve tanı koyma gerekçelerinin kökten değişeceğini düşünüyoruz. Yapay zeka tanı koyma süreçlerinde hekimin en büyük yardımcısı olacak. Görüntüleme sistemlerinde, erken tanıda ve tedavi algoritmalarında hekimin kararlarını hızlandıracak ve doğruluğunu da artıracak. Ama unutmayalım, kararı yine insan verecek ve vermek zorunda. Yapay zeka hekimin yerini değil, elini güçlendirecek. Ve hekim yapay zekadan ayrılamayacak. Mutlaka her hekim adayının yapay zeka ve bilişim sistemleri üzerine iyi bir eğitim alması da gerekiyor. Genetik çalışmalar ise kişiselleştirilmiş tıp dediğimiz yeni bir dönemi başlatıyor. Özellikle kanser hastalarında genetik testlerden sonra ilaç seçimlerini gördüğümüzde daha bir başlangıç aslında. Ama ilerleyen yıllarda bu daha da artacak, daha da detaylandırılacak. Bunu görüyoruz zaten. Her hastaya aynı protokol yerine genetik yapısına özel tedavi yaklaşımlarıyla daha etkili sonuçlar alınabilecek. Ve son olarak pandemiyle ivme kazanan teletıp ve uzaktan sağlık hizmetleri, sağlık hizmetinin mekandan bağımsız hale gelmesini sağlamıştır. Özellikle dahili bilimlerde işte çocuk, iç hastalıkları, kardiyoloji, nöroloji gibi hastalıkların tedavilerinde bu teletıp ve uzaktan sağlık hizmetleri etkin olarak kullanılabilir. Cerrahide yine hekime ihtiyaç duyulduğu için bu çok sağlanamaz ama en azından tanı koyma aşamasında teletıptan bir cerrah da faydalanabilir. Bu hem erişimi artıracak, hekime olan erişimi, hem de özellikle kronik hastalık takibini çok daha sistematik hale getirecek. Özetle hekimliğin özü değişmeyecek, ancak araçları, yöntemleri ve hastayla kurulan bağım biçimi köklü bir evrim geçirecek.
Bu yüzden bugünün tıp öğrencisi sadece bilgili değil, aynı zamanda dijital okuryazar ve esnek düşünebilen biri olmak zorunda. Tüm meslektaş adaylarıma, meslektaşlarıma, herkese başarılar diliyorum. Bilimle kalınız.
Tıp fakültesi tercih etmek yalnızca bir meslek değil, ömür boyu sürecek bir yaşam biçimini benimsemektir. Bugün alanında yetkinliği ve insani duruşuyla binlerce öğrenciye ilham olan kıymetli hocamızın görüşleriyle bu mesleğin hem entelektüel derinliğine hem de insani sorumluluğuna daha yakından tanıklık ettik. Tercih listenizi şekillendirmeden önce yalnızca puanınızı değil, karakterinizi ve hayattaki beklentilerinizi de göz önünde bulundurun. Unutmayın, her doğru tercih sadece bir üniversiteyi değil, bir geleceği inşa eder. Saygıdeğer hocamıza kıymetli katkıları için en içten teşekkürlerimizi sunuyor, sizlere de bilinçli ve yürekten gelen tercihler diliyoruz.
Tercih bir seçim değil, bir sanattır. Ustasıyla yapın. NEXT Kariyer, takip etmeyi, beğenmeyi ve bildirim açmayı unutmayın.